BusinessHT dijital yayınlarına hoş geldiniz. Ben Ece Maat. Yanımda araştırma masasından Çağlar Kuzlukluoğlu var. Çağlar, hoş geldin yayına.
Hoş buldum Ece.
Çağlar, haftanın ilk işlem gününde beraberiz. Biz geçtiğimiz hafta merkez bankaları kararlarına odaklanmıştık. Hem FED tarafında hem Avrupa Merkez Bankası tarafında 25'er puanlık faiz artışını takip ettik. Buna rağmen hisse senedi piyasalarının, küresel hisse senedi piyasalarının haftadan rally ile çıktığını gördük. Şimdi aslında baktığımızda faiz kararı sonrasındaki her zaman söylemler de çok önemli oluyor. Fakat daha sonrasında sıkılaşmaya devam edilebileceği verilere bağlı olarak da mesajları verildi ama aslında acaba birazcık piyasalar böyle ucu açık söylemleri daha iyimser mi yormaya başladı diye sorarak başlayayım ben.
Yani her sabah bizi yataktan kaldıran şey de umut. Hayatta her şey çok kötü bile gitse. Hatta Cesare Pavesi'nin bir sözü var. Yine de bir iştir beklemek, bekleyecek hiçbir şey olmamasıdır insanın korkunç olan diye. Yani bekleyecek işte Fed'i var, Avrupa Merkez Bankası var. Bizde de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası var artık. Ondan önce çok <laughs> Merkez Bankası kararlarını bu kadar heyecanla beklemiyorduk. Ama tabii ne söyleneceği önemli. Şimdi çok doğru bir noktaya değinerek başladın. Neden? Şöyle bir nüans var. İşlerin kötü gideceğine dair bir algı olduğu zaman Powell'ın ya da bir başkasının söylediği iyi şeylerin de çok önemi kalmıyordu. İşte paldır küldür bu sefer rally'yi değil de çöküşü konuşuyorduk. Ama bakıyoruz aslında senin <laughs> söylediğin gibi öyle tamam işte arkadaşlar biraz canınız sıkıldı bu faiz artırım sürecinde ama <laughs> sağ salim atlattık gibi bir şey olmasa bile ortada hemen o coşkuyu hissettik. Zaten bilerek seninle başlığı yazarken coşku diyelim dedik. Hani rally'den ziyade, çünkü rally bize biraz böyle tercüme kokuyor. Ama şöyle de bir şey var. Yani Yatırım dünyasında işte Hollywood filmlerinde işlenen de bu birçok şeyde. İştah, yani açgözlülük, kapitalizmi var eden, bugün bu kadar fazla teknolojinin gelişmesini belki de sağlayan şey o iştah, açgözlülük. Tabii çok kötü şeylere de sebep oluyor da. Doğal olarak da piyasa doğası gereği evet bir faiz artırım süreci yaşandı. Ben zaten 2022'de bunun bütün ceremesini çektim. Hisse senetleri işte aşağı geldi. Altının ons fiyatı 1620 doların altını test etti vesaire. Bu noktada da Powell çok çok iyi şeyler söylemese bile beklenen faiz arttırımı yapıldığında ya da Avrupa Merkez Bankası beklenen faiz arttırımını yaptığında bunun sonrasında biz yine gelişmelere bakacağız, öyle hemen gaza gelmeyin vari bir takım şeyler söylemelerine rağmen geçtiğimiz haftadan itibaren böyle pozitif bir seyir izliyoruz. İstiyorsan bakalım öncesinde nasıl olmuş?
Evet, Morgan Stanley'in de 2019'da kıyasladığı bir tablo vardı.
Aynen. Şimdi seninle geçtiğimiz hafta Çin'i konuşurken ya da hangi yayındaydı tam hatırlamıyorum ama Fed'in faiz arttırım ve faizleri düşürmek durumunda kaldığı o süreçlerden bahsetmiştik. Onlardan bir tanesi de işte şu 2019'da 2015'ten başlayarak faizleri arttırdığı dönemin iniş kısmı. Burada Morgan Stanley diyor ki 2019'da hisse senedi piyasalarının faiz indirimlerini fiyatladığı döneme benzer ki %30'a yakın değer kazanmış. Bu sefer de henüz bir indirim söz konusu değil ama geldiğimiz nokta eğer zirve noktaysa biz bu saatten sonra çok faizlerin yukarı yönde seyri ya da faizlerin yukarı yöndeki seyriyle ilgili konuşacağımız özellikle hisse senedi negatif kısmı beklemiyoruz algısıyla hisse senedi piyasalarının yükseldiğini görüyoruz. Biraz önce söylediğim kısım neydi? Aslında çok kötü şeyler söylenmemiş olsa bile bir faiz artırım sürecinde olunması şurada bizim 2021 zirvesinden giderek uzaklaştığımız süreci getirmişti bize. Dolayısıyla şimdi 2019'daki gibi bir faizlerin indirimi söz konusu değil. Konuşuyoruz tabii ki ne zaman acaba Fed ya da Avrupa Merkez Bankası faizleri indirmeye başlar diye. Ama henüz bir faiz indirim konusu somut olarak karşımızda olmamasına karşın piyasaların bir coşku içerisinde olduğunu görüyoruz.
Çağlar, belki burada geçen hafta işte Fed'in takip ettiği, hep söylüyoruz, PCE enflasyon verisi gibi verilerin, o da beklentinin daha düşük geldi. Ondan önce aldığımız enflasyon verileri, çekirdek enflasyon verisi hep beklentinin altında gelmişti. Bunların da biraz etkisinden bahsetmek mümkün müdür?
Tabii mümkün. Yani şöyle, yani ben bu tartışmalarda yani benim hayat görüşüm tamamen zaten bilimin ve bilimin <laughs> tecrübe ettiği şeylerin üzerine. Onun dışındaki herhangi bir kült düşünceler <laughs> bütünü beni çok bağlamıyor açıkçası. Şahsi görüşüm tabii bu. Bu noktada iktisat bir bilim midir? Bu son derece tartışmalı. İktisat, uluslararası ilişkiler aslında disiplindir. Bilim olan şey işte pozitif bilimler diye konuştuğumuz şeydir diye ama Şimdi faiz ve para politikası ile ilgili bizim karşımızda yıllara sari tecrübenin getirdiği, her zaman aynı sonucu vermese de bir konsensüs görüş var. Enflasyon arttığı zaman faizleri arttırırsınız. Enflasyonla yakın ya da enflasyonun üzeri bir seviyeye getirirsiniz. Enflasyon da buna dönük olarak bir tepki verdiğinde sizin faiz arttırımlarınız sizi resesyona sokmadıysa, stagflasyona sokmadıysa âlâ. Ama soktuysa da enflasyonu düşürebildiyseniz de alın bakın enflasyonu düşürmüşsünüzdür başarısı vardır. Şimdi PCE ile ilgili de konuşacak olsak, temel bir takım mal ve hizmetlerin fiyatlarındaki değişim baz alarak da konuşuyor olsak, şu anda Fed bir ne diyelim bilinen reçetenin uygulamasıyla bir mesafe kat etmiş vaziyette. Hatta Avrupa Merkez Bankası tarafını konuşacak olsak da Lagarde ne dedi? Biz enflasyonda çok mesafe kaydettik. Umut ediyoruz ki daha fazla da sonuç alacağız dedi. Dolayısıyla da enflasyonla ilgili stagflasyon ve resesyon konularını bir yana bırakıyorum. Amerika şu an çok çok daha yırtmış vaziyette görünüyor tabiri caizse. Avrupa'yı göreceğiz ki oradan da bu sabah aslında çok kötü olmayan veriler geldi.
Evet, hem büyüme tarafından.
Hem de enflasyon tarafında. Ama sonuç itibariyle evet, oralara baktığımız zaman da Fed iletişim politikasını ortaya koyarak, iletişimle ilgili sürekli kendini güncelleyerek, konuşarak, ederek, faiz silahını da kullanarak bir sonuç elde etti. Asıl burada konuşulması gereken, ben hani Brezilya üzerine tez yazdım diye sürekli reklamını yapıyormuşum gibi olacak ama Güney Amerika Merkez Bankaları 2021'in Şubat'ında, Mart'ında başladı. Belki daha geç, daha sancılı sonuç elde ettiler ama bugün işte terminalde haberi vardı yani Kolombiya'sı, Brezilya'sı, Meksika'sı vesairesi Fed ve Avrupa Merkez Bankası daha uyurken Şubat'ta, Mart'ta daha birinci çeyrek daha söz konusuyken çekti faiz silahını, enflasyonu, kuru vesaireyi bir şekilde tutabildi bir yerlerde. Daha az başarılısı var, daha çok başarılısı var ama günün sonunda baktığımızda mesela Brezilya Real, şu an borsayı konuşuyoruz, S&P'ye bakıyoruz burada.
Hı hı.
Brezilya Real bu sene dolara karşı Meksika pesosuyla beraber en fazla değer kazanan para birimleri arasında. Enflasyonlarına bakıyoruz. Türkiye, Meksika, Brezilya peer'di bir dönemler, hani denk tutardık bunları. Artık işte bizim denk tutulduğumuz başka bir ülke grubu var vesaire var. İlla borsa olarak bakmaya da gerek yok. Yani para birimi olarak baktığımızda da demek ki böyle sonuçlar <laughs> alınabiliyormuş yani. Bir de tabii borsa kısmını konuştuğumuz kadar emtia kısmını da konuşmak gerekiyor.
Emtia. Orada da tam tersi bir.
Yo, yani şöyle, onlar da çok fazla çilesini çekti.
Yani tam...
Ama evet, tam tersi dediğin noktada bu sene hisse senedi piyasası kadar sene başından itibaren gördüğümüz bir mevhum yok.
Hı hı.
Ama şurada görülebileceği üzere işte Haziran'dan itibaren kaç hafta var burada? 4, 8, 12 haftanın yalnızca 3 haftasında düşüş kaydetmiş Amerikan tipi ham petrol. 2022 Şubat sonrası da en belirgin yükselişi. Bu demek oluyor ki enflasyonla alakalı bizim faiz tarafından zarar gören konular bir yana, eğer faizlerin uzun süre yüksek kalacak olması resesyona işaret ediyorsa ve resesyonla ilgili ihtimaller de ortadan kalkıyorsa bu emtia tarafında da yukarı yöndeki bir harekete neden oluyor olabilir. Altın tarafına bakalım son grafikte.
Altın tarafı.
Aynen.
Evet, orası gelecek sandım ben. Orada bir...
Bu Aslında petrolle hem aynı hem ayrı.
Geri çekilme var.
Neden aynı? Baktığımızda altın da petrolle beraber aslında bir müddet hem faiz hem resesyon etkisi altında kalmıştı. Az önce ifade etmişti 1620 doların altını test etti. Yani faiz özetle her şeyin düşmanı gibi gözüküyor bu noktada ama günün sonunda resesyon ihtimali olursa zaten altında çok daha yukarı fiyat seviyelerini konuşacak vaziyetteyiz. Ama burada pembe olan da 50 günlük, yeşil olan da 100 günlük, sarı olan da 200 günlük hareketli ortalamalarına baktığımızda şu 2022'deki sancılı dönemin etkisiyle 50 ve 50, 100 ve 200 günlük ortalamalarda özellikle 200 günlük ortalamanın üzerinde seyrettiğini görüyoruz. Sinyal burada 100 günlükten geliyor. O da neden? 2000 doların üzerine test edilmesinin ardından şurada bir 1900-2000 bandında yatay ilerlediğini görüyoruz bunun. Bu noktada da faizlerle ilgili önümüzdeki süreçte yeni bir altını çok aşağı çekecek gündem ya da ne diyelim bir ihtimal belirmezse, hisse senedi piyasalarında belki bir miktar artık ekonomik aktivitenin mecburi olarak yavaşlamasının düşüş etkisini görürsek 1900'ün üzerinde oldukça tutunduğunu görüyoruz. Zaman dilimi ileriye geldiği zaman bu noktada hem ortalamalar anlamında hem de fiyat anlamında faiz ve işte resesyon etkisinin altın tarafına belki hisse senedine oranla çok daha ne diyelim altını yukarı yönde itecek, hisse senedini belki bir miktar aşağı çekecek etkilerini konuşuyor olabiliriz. Ama kısa vadede baktığımızda hisse biraz daha öne atmış gibi görünüyor kendini. Altının da ama özellikle daha uzun vadeli geçmiş fiyat hareketlerinin ortalamasına baktığımızda şu an bulunduğu nokta öyle çok da altının 1620 doların altını gördüğümüz seviyelerdekine benzer korkunçlukta değil altın yatırımcısı için ya da altının yukarı yöndeki seyrini gözetenler için. Dolayısıyla hem Fed'den gelecek mesajlara hem de önümüzdeki süreçte gerçekten bir resesyon ihtimali var mı? Resesyon ihtimali yoksa bu yumuşak iniş senaryosu çok daha somut bir takım şeylerle gerçekleşecek mi ona bakacağız.
Bununla ilgili geçtiğimiz pazar günü Kashkari'nin de bir mesajı vardı. Ekonominin bu kadar sağlam olması verilerin şaşırtıcı diyordu hatta. Resesyon öngörmediğimizde daha yumuşak bir iniş olacağı mesajını veriyordu Kashkari'de.
Yani iyimser ve kötümserler, şahinler ve güvercinler diyoruz. Böyle derken de Twitter'ın kuşu bizim hayatımızdan eksildi. Çağ onun çağı zaten. Aşırılıklar çağı. O yüzden çok iyimserler ya da çok kötümserler tutturuyor genelde. Ortalama insanlar işte genelde öngörüsüzlükle ya da basiretsizlikle <laughs> suçlanıyor. O yüzden yani haksız değil. Evet, ekonomi de beklenenden iyi çıkabiliyor. Çok iyimserler vardı çünkü her şeye rağmen. Bir de çok kötümserler var. Her şeyin iyi gitmesine rağmen işin sonu felakete varılacak diye işte Nouriel Roubini her yazdığına bakıyoruz. Tutturduğu dönem 2008 kriziydi işte, kriz kahini diye. Onun mesela ekmeğini yiyor şu anda. Tabii ki bilimsel olarak bir sürü söylediği şey var. Ama Bu süreçte de açıkçası çok böyle ortalama o da olabilir bu da olabilir diyenlerden ziyade çok kötümser ya da çok iyimserler öne çıktı öngörü ve tahmin anlamında. Bakalım, yani iyimserliğin kazanmasını ümit ediyorum. Sadece para için değil, insanlık için de. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum Çağlar yorumların için. Bizden bugünlük bu kadar. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle.